Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patatesli sulu köfte yapıyoruz. Dağılmayan bu güzel tarifimin 7'den 70'e herkes kolaylıkla yapabilir. İlk olarak yemeğimizin köftesini yapıyoruz. Kabımıza 200 gram kıymamızı alıp 1 çay bardağı ince esmer bulgur, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, birazcık da tuz ekleyip güzel bir şekilde yoğuruyorum. Köftelerin kaynama aşamasında dağılmaması için köfte harcının güzel bir şekilde yoğrulması gerekir. Güzel bir şekilde yoğurmuş olduğumuz köfte harcımızın kenarına birazcık su alıp elimizi ıslatıp köfte harcımızdan bir miktar alıp elimizde yuvarlıyoruz. Bu işlem köftelerin elimize yapışmamasını önleyecek. Yuvarlamış olduğumuz köftelerimizi içerisinde un olan bir tabağa bırakıyoruz. Bu işlemi devam ettirerek köftelerin hepsini yapıyoruz. Hatırlarsanız köfte harcımızın içerisine ince esmer bulgur eklemiştim. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Kısırlık ince bulgur da ekleyebilirsiniz. Benim elimde bu vardı. Bunu kullanmak istedim. Köftelerimizi yaptıktan sonra unlu tabağımızı elimize alıp şöyle bir elimizde sallıyoruz ki köftelerin hepsi unlansın. Bu işlem köftelerin birbirlerine yapışmaması için önemlidir. Daha sonra tenceremizi ocağa alıp orta boy ince doğranmış bir adet soğanı içerisine alıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Daha sonra 1,5 yemek kaşığı domates salçası ekleyip güzel bir şekilde kavuruyoruz. Sulu yemeklerde kavurma işlemi önemlidir. Salçayı güzel bir şekilde kavurduğunuzda daha güzel bir rengi çıkar yemeğin.
Tarifimi yapıp denerseniz lütfen olumlu ya da olumsuz olarak görüş ve düşüncelerinizi yorum yaparak benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu buraya kadar izleyip hala abone değilseniz abone olarak kenardaki zil işaretini açarak yüklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kavurmuş olduğumuz salçamızın üzerine 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber ekliyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra 3 adet orta boy küp küp doğranmış patatesimi ekliyorum. Birazcık tuz ilave ediyorum. Daha sonra 2 diş sarımsak kesiyorum üzerine. Sarımsak tercih meselesi. Herkes sevmeyebilir. Ben kış aylarında çorbalarımı, yemeklerimi sarımsaksız bırakmam. Hele ki bu dönemde kesinlikle sofranızdan eksik etmeyin. Yemeğimi şöyle bir karıştırdıktan sonra patateslerimin üzerine 2 parmak geçecek kadar kaynar su ekliyorum. Daha sonra kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynamakta olan yemeğimizin içerisine köfteleri yavaş bir şekilde ekliyorum. Köftelerimi ekledikten sonra nazik bir şekilde birazcık karıştırıyorum. Daha sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Yemeğim servise hazır. Yemeğim gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dağılmamış ve çok güzel bir şekilde pişmiş. Tarifimi yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Görüş ve düşüncelerinizi yorum yaparak benimle paylaşmayı unutmayın. Bir güzel tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.